Haloğlu. Nasıl?
Güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
Nasıl?
Güzel dedik ya. Oğlum ergen misin, ne bu hal?
Oğlum çok güzel ya.
Aga o kız senin dengin değil.
Allah Allah. Ah senin dengin geliyor.
Günaydın.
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 Nasılsınız beyler?
Aynen.
Pek iyi değilim.
Ne oldu?
Bütün gece uyku tutmadı. Yemeden içmeden de kesildim, iştahım yok.
Allah Allah. Hasta mısın acaba?
Onun gibi bir şey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi babayı bekletmeyelim.
Şş. Bak hele. Nasıl?
Ya.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
İstediğiniz hediyeyi aldım.
Ah.
Ama kimin için merak ettim açıkçası.
Torunum için. Daha doğrusu annesine.
Vay. Tebrikler baba.
Bundan sonra dede mi diyeceğiz?
<laughs>
Tebrik ederim.
Baba bu arada Poyraz'la Ayşegül dün akşam evden çıkmamışlar. Dediğim gibi o iş temiz.
Eyvallah. Çekin adamları. Evet.
Günaydın.
Lan hepsi manyak bunların ya. Merhaba.
Aleykümselam.
Hayırdır? Keyfi yerinde galiba.
Gel gel.
Aa Ayşegül abla.
Canım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Çok şık olmuşsun sen.
Sen de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi.
Oh süper.
Değerli misafirler, sevgili konuklar. Bu güzel yardım gününde sizleri aramızda görmekten son derece mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün burada uyuşturucu bağımlılığıyla pençeleşen gençlerimize yardım için bulunuyoruz. Bunun için bir müzayedemiz olacak. E, hepinizin ne kadar cömert olduğunuzu biliyoruz. Özellikle vakfımızın en büyük destekçisi Zafer Beriyol'a huzurlarınızda teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Hadi bakalım. İkinizi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim babacığım. Çok sağ olun.
Yenge, yalnız erkek istiyoruz.
<laughs> İnşallah.
Ama canım sağlıklı olsun da kız olmuş erkek olmuş önemli değil değil mi?
<laughs> Vallahi ben kız isterim.
Tebrik ederim. Haberimiz yoktu, elimiz boş geldi. Kusura bakmayın.
Ay ne demek, rica ederim, aşk olsun Sema. Ee, biz aslında geç kaldık.
Nereye?
Doktora gideceğiz baba. Sadrettin. Hadi.
Arkadaş adam hala şokta.
Tamam tamam çıkalım çıkalım.
İyi günler.
Tebrik ederim efendim.
Bana bak, nereye gittiğimizi kimse bilmeyecek. Tamam mı? Çeneni sıkı tut.
Tamam Sadrettin, tamam. Ay saçmalama ya, kimse bilmeyecek.
Şimdi centilmen ve hayırsever iş adamı Zafer Biryol'u müsaadenizle sahneye davet ediyorum.
Hay Allah, ne gereği vardı?
Hadi lütfen.
Hadi baba ya. Gel biz de şöyle geçelim.
Uyuşturucu. Çağımız vebası. Ve her geçen gün maalesef gitgide yayılıyor. Bazılarımızın çocuklarını, bazılarımızın kardeşlerini bizden kopardı. Ama umutluyuz. Uyuşturucuyla mücadele, yüreğinde sevgi ve merhamet taşıyan bizlerin önemli bir görevi. Gençlerimizi bu illetten korumak bizim vazifemiz. O yüzden ben maddi manevi ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Bir saniye. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Zafer Bey bugün için tam beş yüz bin lira bağışladı.
Rakamların hiçbir önemi yok. Önemli olan bu işe kalbimizi koymamız. Bu konuda bana ilham veren Ayşegül Hanım'a sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Teşekkür ederim.
Sanırım artık başlayabiliriz.
İlk eserimiz on dokuzuncu yüzyılda yapılmış bir Fransız Napolyon Sermoni.
Bu güzel günü şereflendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Silindir şeklindeki gövdesi altın taraklarla kaplanmış.
Utandırdınız beni ama.
Diğer örnekleri Topkapı'da sergileniyor. Açılış fiyatımız iki yüz bin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.